Teşekkür ederim. Bugün ekstra bir heyecan görüyorum sizde.
Evet.
Sebebi nedir acaba?
Evet, çünkü yeni kitabım çıkıyor. Çıktı çıkıyor. Yani bu birkaç gün içinde çıkacak. Çok uzun zaman deneyimlediğim, yaşadığım tecrübeleri ve bilgileri o kitaba topladığım için süzülmüş bilgi diyelim. Onun için biraz heyecanlıyım. Çok da seviniyorum.
Hayırlı olsun diyeyim ben.
Çok teşekkür ederim.
Tabii kitap,
Umarım herkese çok faydalı olacak. İnsanların hayatlarını kolaylaştıracak oradaki yöntemler, çünkü kadim bilgilerden alınmış modern yöntemler bu hayatta bizim hayatımızı kolaylaştıracak yöntemler. Herkes faydalansın diye diliyorum.
evet, kitabın ismi bu arada, ben buradan hemen duyurusunu yapayım. Neo Şamanizm. Yani şamanizmin günümüze uyarlanmış hali.
Evet.
Ee,
Kadim bilgiler zaten şamanizm en kadim, en ilk insanların yaşam tarzı şamanizm ve oradan en kadim bilgileri aldık ve bugüne uyumladık onları. Daha doğrusu bu modern dile çevirdik.
evet, zaten zaten ön sözde e, okudum.
Böyle bir yöntemler var orada. Hı hı.
Yani Neo Şamanizm'e giriş niteliğinde olan bir çalışma.
Giriş. Hı hı.
Ayrıca kitap çalışmalarınız da olacak herhalde.
Evet, evet, evet. Daha ikinci, üçüncü kitap zaten sırada.
Şimdi benim dikkatimi çeken, daha önce hiçbir yerde rastlamadım.
Çalışıyorum.
Hackerlarla, yani beyaz şapkalı hacker ve siyah şapkalı hackerlarla kara şaman ve beyaz şamanların, ak şamanların evet ilişkilerine değinmişsiniz.
Beyaz şaman ilişkileri.
Onun dışında epigenetik ve şamanizm diye bir başlık var.
Hı hı.
Mesela bunu biraz açabilir miyiz acaba?
Hı hı. Şimdi şaman eski kadim bilgiler. Mesela hatta modern dilimizde bile var. Hani körle yatarsın şaşı kalkarsın var. Ondan sonra yüzüme baka baka kararır.
Üzüm üzüme baka baka kararır. Evet, üzüm üzüme baka baka kararır.
Ee, bunu şimdi iki nesneye diyelim, bir şarap ve bir su yan yana koyduğun zaman hiç müdahale etmeden bir süre sonra ikisi de kapalı olduğu halde şarap tadı buna bulaşır, bu tat değiştirir. Dolayısıyla enerjetik bağ var ve moleküllerin birbirine geçmesi enerji boyutundan mümkün diye kanıtladılar. Bir insan, hasta bir insan, çok sağlam bir sağlıklı insan yanında durdukça iyi, daha kolay iyileşir. İyileşir ve daha kolay iyileşir. Bunun ismi epigenetik. Yani çevre, çevreden gördüğün bir şey senin genetik depona kayıt oluyor. Genetik hard diskine, D N A'na. Televizyonda bir şey seyrediyorsan kendini onunla bağdaştırdığı zaman senin genetik hafızana işliyor. Sana bir masal okuyorlar ya da bir film seyrediyorsun. Özümsedin mi? Özümsedin zaten hareket olarak özüme aldım.
Yani o da senin genetik hafızana alt bilinç sen, ben, o, bu ayırt etmediği için bizim vücudumuz bu benim diye kabul ediyor ve kayıt ediyor onu. Bu işte epigenetik bir bilim olarak yeni, çok yeni bir bilim o ortaya çıktı. Bir biyolojiden geçen bilgiler var. Bir de epigenetik, genetik ve epigenetik. Yani şeyden olmayan bilgiler, yani biyolojiden geçmeyen bilgiler, enerjetik olarak geçen bilgiler.
Evet, şimdi bir de yine dikkatimi çeken konulardan bir tanesi blockchain, D N A ve neo şamanizm. Yani birlikte öngörülen kadim ve modern bilgeliğin yolu diye bir başlığınız var.
Hı hı.
Tabii kitap hakikaten, yani bu bilgiler ilk defa, benim ilk defa rastladığım, bakalım okurlar ne diyecek.
Hı hı. Hı hı.
Hakikaten blockchain, D N A ve neo şamanizm ben ilk defa bir arada görüyorum. Buna da biraz değinebilir miyiz acaba?
Hı hı. Hı hı. Şimdi ilk hayat, şamanizm her her alanda bir, bir birden başladı. Her yerde bir şamanizm vardı. İlk insanların yaşadıkları yaşam tarzı. Daha o zaman din de yoktu. Amerika şamanları var, Afrika şamanları, Sibirya şamanları, Kuzey şamanları, Avustralya şamanları.
Anadolu şamanları,
Evet, evet. Ve o zaman o bilgi sonraki kuşaklara, tek kuşağa değil. Burada bir blok var, başla, başlangıç var. Burada bir bilgi kayıtlı bir top olarak düşün ya da kutu olarak düşün.
zincir aslında zincirin ilk halkası.
Zincir, evet. Ve birbirine bağlı. Sonra işte Bonpo Budizmi oluştu. Bir parça şamanizmden aldılar. Üstüne yeni bir şey eklediler. Tekrar bilgi aktarımı. Budizm başladı eski dinlerden biriler. Yine oradan bir şey ama neticede ana hat şamanizm, ilk kaynak, ilk kadim bilgi. Ve böyle blockchain gibi,
Yani evet, şimdi burada blockchain mantığı teknolojik olarak güvenlik teknolojisi olduğu için, aynı zamanda güvenlikte kullanılan bir teknoloji olduğu için bir zincirde, yani o zincirin bir halkasında bir değişiklik olduğu zaman diğerine etkisi oluyor ve eşleşebilmesi için, yani karşı tarafın o bilgiyi açabilmesi için kusursuz bir şekilde şifrelerin birbirini karşılaması gerekiyor diyebiliriz.
evet, karşılaması gerekiyor, sistemi anlaması gerekiyor.
Evet.
Bu bir sistem.
Burada değindiğiniz konuda, yani ilk insanlığın başladığı, daha dinlerin olmadığı dönemde şamanizm bir yaşam biçimi iken daha sonra
Sadece yaşam bir şey, birikmiş bilgi. İlk hard disk, ilk blockchain'in ilk bloku. Orada bir sürü bilgi var, tecrübeleri var ve kaç yüz binlerce sene süren birikmiş havada enerjetik olarak kaydedilmiş bir blok var. Sonra o bloktan hepsi sırayla çıkıyor.
Yani bunu iyice anlamak için, herhangi bir dini iyice anlamak için yine ister istemez biz geriye dönüyoruz, bir şey algılıyoruz.
Evet, burada gerçekten yine yani çok ilgi çekici benim açımdan.
Bağ, bağ var, evet.
Evet, bu bağ olması.
Kuşaktan kuşağa aktarma gibi.
Evet, burada bir de yine YouTube'dan ve sosyal medyadan gelen çok fazla soru var. Yani değinelim.
Hı hı.
Şimdi mesela bu şamanik yöntemlerin şirketlerde, şirketlerin başarısı için nasıl kullanılabileceği ile ilgili sorular geliyor ve bunlarla ilgili kurumsal çalışmalarınız var mı?
Var. İlk önce çalışma nasıl yapılıyor? Ee, Neo şamanizmde tabii ki kadim bilgilerden gelen ne vardı insanlarda? Teknoloji hiç yokken neyi kullanmışlar? Kendi içindeki teknolojiyi kullanmışlar. Dolayısıyla ne gelişti beynimize? Telepati gelişti. Beyin okuma gelişti. Ondan sonra rüya yöntemi gelişti. Ee, o da vizyon diyoruz ona. Ondan sonra ruhsal bilgiler, çünkü her şeyin ruhu var. Ruhu demek her şeyin enerjisi var. Bunlar gelişti. Ondan sonra şimdi mesela şirketlerde şirket bir takım ya da neo şamanizme göre şirket bir beden. Beden ne kadar sağlıklıysa o kadar güzel bir şeyleri üretir, değil mi?
Doğru.
Şirkette bir beden gibi kabul etsek demek ki şirketin bir beyni var.
O da genelde evet şirket sahibi, C E O.
Patron mesela.
Evet.
Sonra satış ekibi var. O da büyük bir organın, bir takımın bir parçası. Ondan sonra orada işte şey var, e, satış ekibi var, değil mi?
Pazarlama varsa evet, insan kaynakları var.
İletişim bölümü var, o da omurga ve sinir sistemi vesaire vesaire.
Evet.
Yani böyle zaten kuantum işletme modeli aynı neredeyse şamanizmdeki şeyi tarif ediyor. Vücut olarak bakıyor, ruh olarak bakıyor. Ruhu oluşturan, konsepti oluşturan, onu D N A'sını oluşturan, şirketin D N A'sını oluşturan bir enerji var, değil mi?
Doğru.
Bu şekilde baktığımız zaman
Hatta buna <clears throat> misyon, vizyon, işte kurumsal ilkelerimiz, evet.
vizyon, işte vizyon diyoruz aslında rüya. Senin vizyonun nedir? Senin rüyandır. Senin hayal ettiği bir şeydir. Misyon diyelim şirketi bir belli bir iyi bir hale getirmek ya da misyonun işte bu kadar satış yapmak ya da orada bir şey toparlamak.
yüzde yüz müşteri memnun-, memnuniyeti gibi. Peki buradaki şamanik yöntemlerin şirketlerin, yani bunun eğitimi mi var, semineri mi var, seansı mı var, nasıl oluyor?
Memnuniyeti, evet. Seminer var. Orada bu kendin telepati, beyin okuma, insanı bakınca hemen enerjisini görme ve tanıma yöntemleri var. Etkili satış, satışta gizli teknikler, daha kolay ikna edebilmek için, müşteriyi ya yüzde yüz ikna edebilmek için, sponsor bulabilmek için yöntemleri var.
Ee, mesela sen birisiyle görüşmeye gittiğin zaman ne kadar ikna edebilirsin? Sen biliyor musun, insan seni dinliyor gündüz vaktiyle ve sadece yüzde beşi aklında tutabiliyor. Bunu biliyor musun? Sen ne kadar anlatsan dinlemiyor.
Bilmiyordum.
Dinliyor gibi kafayı sallar ama beta dalgasında olduğu için yani aklında tutmaz. Şamanik yöntemi kullanarak sen zaten birkaç gün önceden adamı ya da kadını ikna ediyorsun. İzah ediyorsun. Tabii ki orada çok önemli olan iyi niyetli olmak ve kendini duyurmak. Mesela buna işte rüya diyorlar. Rüya yoluyla veya da rüyasına girmek.
Şimdi ilk aklıma gelen
Sen zaten oraya girdiğin zaman sen insanı, o seni ister istemez seni yüzde yüz algılıyor orada.
bu yalnız müthiş bir şey. Şimdi diyelim ki ben bir satış temsilcisiyim ya da işte bir call center elemanıyım. Görüşeceğim kişinin rüyasına girebilir miyim gerçekten? Yani satış yapmak için bunu etkileyebilir miyim gerçekten?
Tabii ki etkileyebilirsin.
Böyle bir yöntem var yani.
Evet.
Bu şirketler için bulunmaz bir nimet.
Evet. Evet. Artı biz bilimsel olarak yüzde kaç, beynimizin yüzde kaçını kullanıyoruz?
Yani üç,
Yüzde beş kullanan dahi diyorlar.
evet öyle diyorlar.
Yüzde üçü kullanıyoruz. Şamanik kanalı açıldığın zaman biz beyni yüzde kaç kullanacağız biliyor musun? Kat kat fazla. Neden? Çünkü bir düşünsene ilkel hayatı, beynimizi yüzde kaçının neredeyse yüzde yüzü kullanıyorduk. Neler yarattılar, neler yaptılar. Şu anda teknoloji geliştikçe kaç tane rakamı sen aklında tutabiliyorsun?
Yani eskiden telefon rehberi gibiydik. Şu an üç beş tane numara vardır aklımızda.
Evet, eskiden zaten daha da önceye git. <laughs> İnsanlar telepatik olarak konuşuyorlar.
E tabii şimdi adres tarif doğru.
Çünkü dil yoktu.
Adres tarifi yapılırdı. Şuradan şuraya git, buraya git. O koca bir işte uzun bir adres tarifi insan zihninde tutabilirken şimdi navigasyon olduğu için tembelleşiyor.
Evet, beyin gittikçe kapasiteyi küçültüyor. Tamam mı? Şimdi şöyle diyelim, bu bir beyin. Sen sadece bu parçayı kullanıyorsun. Şamanik kanal açıldığın zaman burada sende bütün bilgiler var. Bu tarafta kayıtlı. Çünkü bizim genetikte bunlar var.
Açığa mı çıkıyor yani?
Açığa çıkıyor. Aynı sen belirli bir yöntemi kullanarak bu bölgeyi de aktive ediyorsun. Ve beynin daha fazlasını kullanmaya başlıyorsun. Yaratıcılık artar. Hayatta kalma içgüdü çok artar. Mesela toprağı çok güzel hissedebilirsin. Herhangi toprakta hareket ya da başına gelecek her türlü tehlikeyi sezer.
Şirketlere satış, insan kaynakları, pazarlama gibi bölümlere ve firma yöneticisine şamanik kanalları açarak yetenekleri arttırmak üzerine eğitim, seminer ve seanslarınız var.
Veriyorum.
Tamam. Peki kitapta yine bir şey dikkat...
Şamanik kanalı diyoruz aslında, beynimizin kullanmadığımız bir bölge diyelim modern diliyle. Şamanik Kanalı ben hani insanlar anlasın diye söylüyorum. Aslında belirli bir frekansla bu bölgeyi çok aktif bir hale getirebilir.
Bu yöntemleri siz Rus kozmonotlar için de kullandınız mı? Yani onlar.
Kendi kendini iyileştirme kullandık, evet.
Hmm.
Çünkü bu kanalın içinde o zaman tıp olmadığı için kendi kendini iyileştirme yöntemler zaten yine oradan kaynaklanıyor.
Peki kitapta gene bir bölüm var. Bu da çok ilgi çekici. Başlık da çok ilgi çekici. Şamanik rüya ile sanal gerçeklik arasındaki fark. Mesela bu da çok dikkat çekici. Yani sıra dışı bir kitap gerçekten.
Sanal gerçeklik ne demek?
Yani sanal gerçek...
Sanal, e, bilgisayar.
Evet. Bilgisayar işte sanal gerçeklik gözlüğü takılarak,
Hı hı. Ama virtual dünya nedir?
yani o da sanal dünya anlamı taşıyor şu an için. Yani nasıl virtual, yani sanal dünya. Yani Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman virtual.
Aslında tam sanal dünya değil, güç dünyası da ona diyorlar. Power diyorlar. O virtual kelimesi ya da sanal dünya değil, yani yapay değil.
Yapay, evet. Yani.
Çünkü bizim beynimizde de virtual boşluk var. Kullanmadığımız ya da kullandığımız virtual bölge var.
Yani şöyle mi mesela izleyiciler açısından eminim hani onlar da bu soruyu soracaktır. Şimdi biz karşılıklı konuşuyoruz ama zihnimizde de bir dünyamız var. Bu mudur virtual dediğimiz, yani o sanal?
Evet, senin hayallerin nerede kayıtlı beyninde? Virtual bölgede.
Evet.
Senin isteklerin virtual bölgede, senin sırların, hani kimse bilmediği bir şey. Yeni virtual dünyanda a, kayıtlı. Mesela diyelim senin bir hobin var, kütüphane gibi. Yani orada her şey kayıtlı. Hani bugün ne yaptın, ne ettin? Bu senin virtual dünyanda kayıtlı. Virtual dünya bu. Sanal dünya birazcık böyle yapay dünya ile, yapay yani bir in... Sanal dünyadan sana bir örnek. Bak limonu düşün. Anladın mı? Var mı limon elinde?
Yok ama bir
Ama sen virtual dünyada ya da sanal dünyanda
bir yutkundum yani, şöyle bir.
kesinlikle. Demek etkiliyor mu vücudu? Burada ne varsa. İlk aşkını hatırla.
Duygulandım şu an.
Tamam mı? Çok büyük kavga ettiğini hatırla.
E tabii yani böyle insan
Nerede kayıtlı bu? Sen nereden çıkartıyorsun bunları? Ve vücut etkileniyor. Anladın mı ne kadar önemli virtual dünya ya da sanal dünya?
bunu güçlendirmek ve kontrol edebilmeyi anlatıyorsunuz biraz da.
Aynı onu anlatıyorum. Şamanik yöntemle hem onu temizleyebilirsin. Orada çünkü korkuların da kayıtlı. En korktuğu anı hatırla bir bakalım nasıl tekrar kortizol salgılarsın. Çünkü nereden onu hatırlıyorsan, sen bana bakıyorsun şu anda ama vücut neye tepki veriyor? Demek ki içeride bir yerde canlandı mı o?
Doğru.
Nerede canlandı? İç ekranda.
Dünya, evet. İç ekran, evet, güzel bir tanımlama.
Tabii. Bizim bir de iç ekranımız var.
Yani bunu şimdi gene şirketlerin özelinde soracağım. O zaman şimdi mesela satış stresi yaşayan Veya işte muhasebede bir stres yaşayan işte ödeme dengeleri veya patron için söyleyeyim ya da C E O için, yani şirket yöneticileri için söyleyelim, işte hedefleri tutturma vesaire. Bu streslerin oluşturduğu tahribatı önlemek ve bunu bir enerjiye dönüştürmek şamanik yöntemlerle mümkün mü?
Tabii ki mümkün. Zaten bütün yöntemler şu anda ne varsa <laughs> atalar, şamanlar yani. <laughs> İlk bizim yaşadığımız e, yaşam tarzı yani. Şimdi ilk önce stres çok faydalı bir şey. Stres yoksa biz yokuz. Bizi yerler. Ya da biz yani yerden kalkamayız stres yoksa. Ama stresi faydalı kullanmak lazım. Onun kullanma yöntemleri var. Mesela bak hayvan, çitayı hatırla, belgesellerde <clears throat> seyrettin değil mi?
Evet.
Çita koşuyor, koşuyor. En iyi avcı, en hızlı avcı. Koşuyor, tamam mı? Ondan sonra bir geyiği yakalayamadı. Çita ne yapar? Yatar, beş on dakika sonra e, unutur. İnsan ne yapıyor? Tüf yakalayamadım, tüf yapamadım. Onu da bir hafta çevirir. O aynı stresi, avı yakalanmak, yakalanmamak, o kas gerginliği daha bir hafta, bazen bir sene bile yaşarlar. Anladın mı? Onun için insanda biz biraz doğadan koptuğumuz için, unuttuğumuz için doğamızı, yani onkoloji oluyor, her türlü hastalıklar oluyor. Mesela hayvanlar çok, ormanda yaşayan hayvanlar onkolojiyi göremezsin. Çabuk unutuyorlar. Bir daha beyninde aynı ekşi limonu çevirmiyorlar yani.
Bu önemli bir detay yalnız. Bir dakika şimdi. Evet. Şimdi doğada onkolojik bir hastalık yok dediniz.
Yok.
Yok. Bunu
Yabani hayvanlarda yok. Hayvanat bahçesindeki hayvanlarda var. Ev hayvanlarda var. Ama doğada hiçbir hayvan böyle stres oldum. Sıçır, çünkü onu sıçramak için, hızlı koşmak için strese ihtiyacı var. Önemli olan yakaladın mı, yakalamadın mı onu bırakmak çok önemli.
gerçekten bu kitabı ben tabii ilk okuyanlardan, okumaya başlayanlardan biri olduğum için kendimi şanslı hissediyorum. Hakikaten ilginç başlıklar, ilginç detaylar var. Kitabınız hayırlı olsun efendim.
Çok teşekkür ederim.